Arkadaşlar kolay gelsin. Merhabalar, hoş bulduk.
Bereketli olsun inşallah.
Bereketli olsun. Nasıl gidiyor?
İyi başkanım.
Topluyorsunuz.
Hava şartları.
Hani nasıl bir hava şartları oluştu?
Bu sene kış biraz sert geçti.
Kışın sert geçmesi.
Dondu mu?
Biraz da yandı meyve.
Yandı. Başkanım çiçek zamanı bir
Ama aslında kışın biraz sert, kışın kış gibi geçtiği zaman daha iyi olması gerekmez mi?
Biraz için öyle.
Saat arasında bir soğuklanma ihtiyacı var. O soğuklanma ihtiyacı bahsettiğimiz 0 ile 7 saat gene etkisiyle bu rekolte birazcık daha düştü. Burada sigorta poliçesi de etkili olmadı. Biz onun için şu anda muhtarlarımıza da duyuru yaptık. Borç erteleme şeyi için.
Muhtar Mehmet size.
Hadi bereketli olsun.
Başkanım size. Şöyle. Kızarmışların hepsi şey herhalde.
Yaprağı koparmayın ama.
Evet.
Biraz nazik olacaksın.
Yok. Acaba bir ağaç kessin diye sorun kaymakam.
Bilmiyorum öyle.
Değil mi? Toplamada yanlış bir yöntem mi? Örneğin mesela yarım aldım.
Yok yani ille saplı olacak. Sap, yok, yarımda sıkıntı olmaz ama ille saplı olacak. Sapsız olduğu an çürüme olur.
Bu yılki bir öngörü var mı yoksa gerçekleşince bir tahmin?
Bu yıl 200-300 arası. 300 ton falan düşüyor.
Yarıya düşmüş. Bayağı düşmüş. Dengesiz ortaya çıkıyor. Yani tam normalde bu Nisan, Mayıs aylarında yağış olacak. Dolu olaylar oluyor. Yani soğuklar çok dengesiz oluyor.
Kirazlar bembeyaz çiçekliydi, kar yağdı.
Evet.
Geçen seneki köyden arkadaşlar bugün Dipsizgöl'e geldik.
Bu kar her türlü.
Dipsizgöl'de hem zirai atık noktası oluşturduk. Biliyorsunuz geçen yılda başlayan bir çalışmaydı. Geçen yıl 5 noktada hem ilaç yapabileceğimiz alanları oluşturduk, hem de zirai atıklarımızı atacağımız noktaları oluşturduk. Bu yılda 10 tane inşallah hızlı hızlı, özellikle meyvede meyveciliği fazlaca yapan bölgelerden hızlı hızlı başlayarak yaygınlaştıracağız. Bu çok kıymetli bir şey. Doğaya zarar vermememiz gerekiyor. Bakın yani verimli topraklarımız var, çalışkan üreticilerimiz var, çiftçimiz var, köylümüz var. Onlar bir taraftan üretecek, bir taraftan da bu çevre dengesini de koruyarak, doğru iş yaparak inşallah en iyi ürünleri üreteceğiz. Tabii şehrimiz bizim meyveci bir şehir arkadaşlar. Biliyorsunuz 220 bin ton toplamda üretim var. Ve her yılda inşallah artarak daha kıymetli hale gelmesini arzu ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde yine biliyorsunuz Kurşunlu'da çilek hasadıyla alakalı gitmiştik. Bugün de kiraz konusunda öncelikle köylerimizden bir tanesi Dipsizgöl köyümüz, buradayız. Burada hasat Dönemi başlamış oldu. Ben önce bereketli olmasını diliyorum. Hayırlara vesile olmasını diyorum. İnşallah güzel kazançlar olmasını düşünüyorum. Tabii burada hava şartları, iklim koşulları bunlar çok zaman zaman etkileşim gösterebiliyor. İnşallah güzel, verimli bir yıl olacağını biz arzu ederiz. Çiftçimizin emeği, efendim bahçeyle uğraşanların emeği zayi olmaz inşallah. Tabii 16 ton toplamda kiraz rekoltesi beklenmekte. 12.000 dekar kiraz üretimi gerçekleşmekte ve şehrimizde aslında bütünde 297 bin dekar toplam tarımsal üretim gücümüz var, alanımız var. Belki hep sanayiyi konuşuyoruz, endüstri ürünlerini konuşuyoruz, mobilya gibi veya diğer sektörler gibi, ancak tarımda da ve özellikle meyvecilikte çok çok iyi bir noktada olduğumuzu ifade edebilirim. Burada da biliyorsunuz bir belediyecilik eliyle de işin içerisine girerek bir tarımsal kalkınma kooperatifi, yani İnegöl modeli dediğimiz bir üreten çiftçiler kooperatifini hayata geçirdik. Yine şehrimizin önemli ihtiyaçlarından bir tanesi olan soğuk hava tesisini 4000 tonluk hayata geçirdik. Yeterli mi? Tabii ki değil. Bu eksiklerin giderilmesi noktasında çabamızı, gayretimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Yine aynı şekilde belki hep tarım diyoruz ama yine hayvancılık noktasında da bu şehirde ciddi manada yapılabilecekler var. Bunlarla ilgili de yine el birliğiyle burada güzelliklerin hayata geçmesini istiyoruz. Ben yapılan çalışmanın bereketli olmasını diyorum. Hayırlı kazançlar diyorum. Herkese kolaylıklar diyorum. Çok değerli buradaki hazırına da teşekkür ediyorum. Bugün burada hep birlikte olduğumuz ve bu hasata tanıklık ettiğimiz için hepinize saygılar sunuyorum.